Magazin dünyasının iki ünlü ismi annelik heyecanı yaşıyor bugünlerde. Kimler mi? Arkadaşlarımız Hüseyin Hatun ve Ayhan Oral o is isimlerin annelik heyecanına ortak oldular. Birlikte izliyoruz.
Ben sana doya doya doyamadım asla. Eriyip küle döndüm sonunda yana yana.
Onlar yeni yılın ilk ünlü bebekleri. Magazin dünyasının iki güzel annesi Pinar Altinok ve Hamiyet aynı gün doğum yaptı ve dünyalar tatlısı iki bebek dünyaya getirdiler. İlk olarak Pinar Altinok'un yanındayız.
Evet, çiçeği burnunda anne Pinar Altinok'un şu anda odasına doğru giriyoruz. Allah analı babalı büyüsün.
Hoş geldiniz canım. Ne kadar mutlu ettiniz bizi. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Vallahi biz
Vefalı dost, vefalı dost Hüseyin'cim.
Maşallah ne kadar da şirin bir bebek. Pinar Altinok dünyalar tatlısı bir erkek çocuk dünyaya getirdi. Zaten odaya girer girmez mavi renkten bunu anlamak çok da zor değil.
Tek aşkı kalbimin sen misin sevgilim?
Gel.
Allah analı babalı büyüsün tekrardan.
Allah razı olsun. Cümlenin evladını da nerede varsa inşallah, bizim yavrumuzu da inşallah. Amin.
Bu güzel bebek daha doğalı yirmi dört saat bile olmadı ama dünyaya gelmek için biraz acele etmiş galiba.
Delikanlı erken geldi galiba, değil mi biraz?
Delikanlı, evet, biraz erken geldik. Bir hafta kadar olabilen, beklenen bir şeymiş. Haftaya diye bekliyorduk. İşte biraz acele etti çıkmak için. Yan odada kızlar doğdu. Çapkınlık yapmak lazım. <laughs> Bir an önce gelmek lazımmış.
Güzel kızları görünce dayanamadı tabii. İşin şakası bir yana biraz da baba Erkan Gürel'e soralım heyecanını.
Baksana, baksana.
Peki,
Dünyanın en tatlı çocuğu maşallah.
peki Pinar Hanım'ın dediği gibi sakin miydin yoksa içinde fırtınalar kopuyor muydu?
Görünüşte çok sakindim ama on dokuz tane doğurmuşumdur. Tam on dokuz tane.
Öyle tabii, içeride anneler, dışarıda babalar dokuz doğururmuş. Gerçi Erkan Bey on dokuz doğurmuş ya.
Ayırmasın Mevlam bizi, budur inan tek dileğim.
Babasının kucağında da pek sakin duruyor.
İlgi Pınar'dan, Pinar Hanım'dan çok sizde olacak gibi geliyor. Bebek bile hala kucağınıza, yani anneye gitmemiş.
Evet. Zannediyorum gitmeyecekti.
Oo, şimdiden kıskançlık kavgaları başladı mı yoksa?
Bütün bakımları bana ait. Aslında imalat da bana.
Bunları unutmayın. Ona göre evet, evet bakalım, bakalım.
Unutmayız Pınar Hanım, siz hiç merak etmeyin.
Emzirmek hariç diğer bütün bakımlar bana ait. Evet.
O imkan,
Rahat, rahat olabilirsin hayatım.
Ay ne güzel, ne mutlu.
o, o imkan olsa onu bile yaparım diyorsun aslında.
Onu da yaparım.
Varlığın her şeyi çözdü, yokluğun derde keder gündü. Öyle bir aşk arıyordum, bulduğum yerde yüzüm güldü.
Bir de adını soralım bu güzel bebeğin.
Adı Altay Doruk. Altay babamın adı. Kısa süre önce kaybetmiştim biliyorsunuz.
Allah rahmet eylesin.
Babacığım yattıkça bebeğim yaşasın. Altay Doruk. Yani Altay babamızın adı. Doruk ismini de biz çok seviyorduk. Altay Doruk diyoruz.
Pınar Altinok'un kuzeni Muazzez Abacı ne yaptı haberi alınca peki?
Havalara uçtu, çıldırdı, çıldırdı, çıldırdı. Şimdi biz doğumu ayın on bir Ocak'ta, on birinde bekliyorduk. Haftaya bugün olacaktı. O da muhakkak geleceğim. Şimdi bugün tabii böyle sabaha karşı doğum yapınca şimdi telefon açtık, çıldırdı, aa aa diye. İşte ya bugün ya akşama doğru mutlaka gelir, yavaş yavaş eli kulağındadır.
Pınar Altinok ve eşi Erkan Gürel'e Altay Doruk bebekleriyle bir ömür mutluluklar diliyor ve